Değerli misafirlerimiz, bankamızın 100. yılı vesilesiyle düzenlediğimiz konferansımıza hepiniz hoş geldiniz. Sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Geçen sene Cumhuriyetimizin 100. yılı vesilesiyle gerçekleştirdiğimiz Atatürk vizyonuyla gelecek yüzyıla bakış konferansında dilerim seneye de kurucumuzun bize emaneti olan bankamızın 100. yılı dolayısıyla da aynı anlamlı bir etkinlikte buluşuruz demiştim. İşte bugün Cumhuriyet'in bir yaş küçük kardeşi İş Bankası'nın 100. yılı vesilesiyle bir aradayız. 38 yıl bilfil hizmette bulunmuş olma gururunu göğsümde bir nişan gibi taşıdığım bankamızın kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk İş Bankası kurulurken 1924 senesinde kurucu genel müdürümüz Celal Bayar'ı şu sözlerle cesaretlendiriyordu. Sermayenin azlığına bakarak cesaretiniz kırılmasın. Böyle müesseseler için en kuvvetli sermaye zeka, dikkat ve iffettir. Teknik ve metodik çalışmasını bilmektir. Bu kanaatle işe sarılınız, beheme hal muvaffak olursunuz. Bankamız 1924 yılında böylece hızla işe koyulmuş. Kısa bir süre içerisinde Cumhuriyetimizin 10. yılında 1933'te Türkiye'nin en önde gelen bankası olmuştur. Gazi Mustafa Kemal Atatürk o günlerde şunları söylemişti. İş bankası mütevazı bir sermaye ile işe başlamıştı. Mütevazı olan maddi sermayeydi. Manevi sermayesi çok büyüktü. Çünkü işin başında gayet kıymetli Haluk ve Sebatlı Celal Bey ve onun yanında birkaç kişiyi geçmeyen güzide arkadaşlar bulunuyordu. Bu maddi sermayenin yüzlerce mislisiyle işe başlamış ve hiç muvaffakiyet göstermeden batmış nice müesseseler tanırız. Demek ki bir müessesenin yaşaması, inkişaf etmesi, muvaffak olması o müessesenin başına geçenlerin haluk, dürüst ve imanlı zatlar olmasına bağlıdır. Banka memleketimiz iktisadiyatında çok nafi hizmetler ifa etmiştir. Bence bütün bu hizmetlerin fevkinde daha büyük olan bir hizmeti de bankacılığa gençlerimizi yetiştirmiş olmasıdır. En çok bununla iftihar ederiz. Türkiye İş Bankası Cumhuriyetin ve iktisadi bağımsızlık fikriyatının bir sonucu olarak böylece kurulmuştu. Bunun için uzun süredir kurucu kadrolar bir başka hedef ile ilgili de mücadeleye başlamışlardı. Milli iktisat. Yani her şeyin temeli olan kaynakları ve zenginliği üretecek gelişmiş ve bağımsız bir ulusal ekonomi yaratmak. Nitekim Gazi Mustafa Kemal Atatürk bu amaçla askeri zaferlerin iktisadi zaferler ile perçinlenmesi gerektiğini sürekli hatırlatmıştı. Bu ihtiyaç ve bilinçle gelişmekte olan milli burjuvazi esnaf, çiftçiler yani toplumun bütün farklı kesimleri iktisadi kalkınma için kendilerini destekleyecek, var edecek bir talebi dillendiriyorlardı. Bu talep milli bir bankaydı. Aslında milli bankalarda yok değildi. Osmanlı'da devlet yöneticileri yabancı bankaların ekonomiye hakimiyetlerini bir nebze dengelemek için girişimlerde bulunmuşlar. 1888'de Ziraat Bankası'nı kurmuşlardı. Ancak Osmanlı tarihinin son dönemde hızlı gelişen ve dönüşen ekonomisinde yabancı bankaların hakimiyeti sürüyordu. Lozan Anlaşması ve Cumhuriyet'in ilanının ardından bağımsızlığın son tescili iktisadi sahada yapılmak durumundaydı. Bu vizyonla Türkiye İş Bankası Cumhuriyet'in üzerinden bir yıl daha geçmemişken büyük taarruzun dikkatinizi çekerim. Büyük taarruzun başlangıç tarihine denk getirilerek 26 Ağustos 1924'te kuruldu. Türkiye İş Bankası Ankara'da mütevazı bir binada küçük bir kadro ve sınırlı bir sermaye ile işe koyuldu. Misyonumuzu kurucularımız 1926 yılında şöyle ifade etmişlerdi. Banka denilince akıllara vehleten ilk anda para gelir. Basit ve umumi telakkisinde banka demek para evi demektir. Bizim milli müessesemiz başlı başına bir iktisat programı olan ünvanı ile bu ananeyi yıkmıştır. Bizim bankamız para bankası değil, iş bankasıdır. İş bankası için İş bankası için Atatürk'ün vatanı kurtaracak ve yükseltecek tedbirlerin başında gördüğü halkın doğrudan itibar ve itimadından doğup meydana gelen tam manasıyla modern ve milli bir banka kurulması idealinde ifade ettiği dört kavrama dikkatinizi çekmek isterim. İtibar, itimat, modern ve milli bir banka. İşte İş Bankası budur. 1933 yılında Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün vurguladığı gibi İş Bankası'nın Türkiye'de bankacılığı kısa süre bankacılığa kısa sürede yaptığı en büyük katkı genç bankacı nesiller yetiştirmesiydi. Sadece sermayesi Türk bir banka değil, çalışanları da Türk olan bir banka yaratılabilmişti. Yıllar sonra merhum Celal Bey, genel müdürlerimizden rahmetli Burhan Karagöz'e yaptığı bizzat açıklamalarda kuruluş için 26 Ağustos olsun istedim. Mukaddestir diyor. Aile çocuklarını, inandığım aile çocuklarını seçtim. Yabancı danışmanlar alabilirdim. Tanıdıklarım da vardı ama Türkler banka kuramaz dedikleri için bu kompleksi yenmek için almadım diyor. Kuruluşunda Türkler bankacılık yapamaz denmişti ama daha 10 yıl geçmeden tamamen Türklerin idare ettiği bir banka Türkiye'nin en önemli finans kurumlarının artık başında geliyordu. Banka kurulurken iki önemli vurgu vardı. Bağımsızlık ve millilik. Bugünkü iş yapma tarzımızın ve ahlakımızın nasıl genetiğimize, DNA'mıza işlenmiş olduğunu gösterebilmesi bakımından kurucu genel müdürümüz Celal Bey'in daha yolun başındayken İş Bankası'nın hissedarlarının hukuk ve menfaatini gözettiği kadar memleketin ve cumhuriyetin iktisadi ihtiyaç ve durumunu da göz önünde bulundurmak mecburiyetinde olduklarını vurgulaması son derece anlamlıdır. Bankanın iş yapma tarzına dair o yıllardan bir örnek vermek istiyorum. 1927 yılında manifatura ithalatı yapan tüccarlardan bazılarının cüretkar hareketleri ve kambiyo dalgalanmaları nedeniyle bu sektörde yaşanan buhran sırasında banka müşterisi olan tüccarlara samimi ve hakiki bir destek vermek yönünde politika belirliyor. Ancak bu destek Spekülasyon ve kredi bolluğundan dolayı maceracı hareketlerden uzak duran, temkinli ve ihtiyatlı tüccarlar için ancak geçerlidir diyor. Biz bu kültürü tevarüs ediyoruz. Yine bankanın çalışma tarzına ilişkin bir başka örnek. Hızlı şubeleşme döneminde halk meydanlarda iş bankası isteriz dövizleri açarken, hatta talepler Cumhuriyet Halk Fırkası'nın ileri gelenlerinden, milletvekillerinden, valilerden, ticaret odalarından gelirken banka talepler kimden gelirse gelsin kendi araştırmasını mutlaka yapıyor. Piyasa etüdünü kendisi yapıyor. Sonuçta piyasa rasyonellerine göre hareket ediyordu. Bağımsızlık, millilik ve ülkeye hizmet unsuru rasyoneliteden uzaklaşan bir popülizme asla dönüşmüyordu. Bir örnek daha vermek istiyorum. 1950'li yıllar Demokrat Partisi iktidarı dönemi, Üzeyir Avunduk Bey, Demokrat Parti'nin Ankara İl Başkanı, İş Bankası'nın genel müdürü oluyor. Ve bir süre geçtikten sonra Başvekil Adnan Menderes arıyor Üzeyir Bey'i, Üzeyir Bey'e soruyor, nasıl gidiyor banka diye, o da gayet iyi gidiyor efendim diyor. Bize gelen haberler öyle değil, partililerin talepleri pek karşılanmıyormuş diyor. Bunun üzerine Üzeyir Bey şöyle cevap veriyor. Efendim siz partinizin il başkanıyla konuşmuyorsunuz, İş Bankası genel Müdürü ile konuşuyorsunuz. Buranın bir omurgası var efendim. Her gelen geldiği şekliyle değil burada şekil alır. <laughs> Ehliyet ve liyakat sistemimizin kökenleri bakımından da bir şeyler söylemek isterim. Şubeleşme sırasında tabi personel ihtiyacı da artıyor personelin yetişmesine en başından itibaren çok özel bir önem veriliyor. Daha önceden başlayan yurt dışına staja eleman gönderilmesi daha 1928'de kuruluşun üzerinden 4 yıl geçmişken sistematik bir hale getiriliyor. İsviçre'de Société de Bank Suisse'de düzenli staj programı açılıyor. Düşünebiliyor musunuz? Her yıl belli sayıda bu staja banka çalışanı gönderiliyor. Peki nasıl gönderiliyor? Bunlar sınavla seçiliyorlar. Sınav evrakı şubelere kapalı zarflar içerisinde gönderiliyor. Üst düzey şubeli, şube yöneticileri ve adayın önünde imtihan başlarken açılıyor. Kişisel uyarılar ve işten çıkartmalar ibret olması ve öğretici bir nitelik kazanması için 1928'den itibaren tüm örgüte duyuruluyor. Müsabaka ile memur alımları yapılıyor tercihan dil bilen kişilerin başvurması tavsiye ediliyor ve işe alınanların maaşları sınavda aldıkları derecelere göre belirleniyor. İşte bu prensiplerle o günden bugüne gelen bu güzide kurum için ben büyük bir gururla ifade ederim ki İş Bankası bütün memleket satında mütevazı, mazbut ailelerin kısıtlı imkanlarıyla okumuş, iyi okumuş çocuklarının başarı hikayesidir. Bir patron yok. Ayırma, kayırma yok. Ne var yerine? Ehliyet ve liyakat var. Zeka, dikkat ve iffet var. Metotlu çalışma var. Bizim çalışmalarımızın bu ülkede bu kadar kırılma, kutuplaşma ortamında hiçbir sübjektif paranteze alınma imkanı yok. Büyük bir güvenle söylüyorum bunu. Yerine ne var? Bir işin sadece tekniğine ve etiğine bakmak var. Başka hiçbir kıstasımız yok başka da hiçbir kriterimiz yok. Çalışanlarla yöneticiler arasındaki profesyonel ilişkinin yanı sıra şaşıracaksınız. Adeta bir ebeveyn ilişkisi de yaşıyor bizim kültürümüzde. Örneği var mıdır bilmiyorum ama bu da geçmişten tevarüs ettiğimiz, miras aldığımız bir karakterdir. Örneğin genel müdür Celal Bey'in eleştiriler yönelttiği Erzurum şube müdürü kendisine gelen mektupla ilgili olarak Celal Bey'e yazdığı mektupta şöyle diyor. Mektubu bir müessese müdürünün bir memura vaki ihtarından ziyade müşfik bir babanın nasihat ve arzusu hilafına hareketinden müteessir olarak yazılmış bulmakta olduğunu ifade ediyor. Muhteşem bir ifade. İşte devraldığımız kültür bu kültürdür. İş Bankası o yıllarda sadece bankacı nesiller yetiştirmekle de kalmadı bankacılık alanında imza yetkisine sahip kadın yöneticileri bünyesinde yetiştirerek dünyada da ilklerin arasına girdi. Daha Daha 1929'da örneğin Ankara şubesinde çalışanların yaklaşık yüzde %15'i kadınlardan oluşuyordu. 1929'da. Kadınların 1930'lu yıllarda seçme ve seçilme haklarının alındığı bir ortamda Beyoğlu şubesinde Hatice Hanım muamelat amirliğine yükseltiliyordu. Hakimiyeti Milliye Gazetesi bu mevkiye yükselen bir kadının Avrupa'da dahi nadir olduğunu hatırlatırken Hatice Hanım'ın iyi derecede İngilizce ve Fransızca bildiğini evli ve dikkatinizi çekerim aynı zamanda altı çocuk annesi olduğunu ifade ediyordu. Hatice Hanım hayata sığdırdığı bütün bunların yanı sıra bankada çalışırken kız lisesinde de İngilizce dersi veriyordu. 1953 yılına gelindiğinde İclal Rıza Ersin Hanım ilk kadın şube müdürü olarak atanacaktı. Kendilerini bu özel ve güzel insanları rahmetle minnetle anıyorum ruhları şad olsun. Yine aynı doğrultuda yıllar yıllar sonra yönetim kurulu başkanlığı görevimi Sayın Hüsun Tüm Savaş'tan devraldığım için bunu da son derece güzel, özel bir örnek olarak hatırlıyorum. İş Bankası personel bulma ve yetiştirme konusunda attığı hızlı adımlar gibi mevduat toplamada da az zamanda büyük işler yapmış, büyük bir atılım gerçekleştirmişti. Kurulduktan 8 yıl sonra sektörde takriben 50 bankanın toplam mevduatı 184 milyon lirayken tek başına İş Bankası'nın mevduat rakamı 46 milyon lirayı aşmıştı. Yani 1925'te toplam mevduatın yüzde dokuzuna sahipken 1932'ye gelindiğinde bu yüzde %25 25'e ulaşmıştı. Cumhuriyet'in 10. yılında gerek bu kıstaslar bakımından toplam mevduat mudi sayısı 38 milli ve 9 yabancı bankadan oluşan bankacılık ortamında ilk sıraya yükselmişti. İşte samimiyetle, inançla yürütülen çalışmalar mutlaka toplumda da samimi karşılığını buluyor. Bu başarıda elbette İş Bankası ile özdeşleşen Kumbara'nın da çok önemli bir payı vardı. Sizler de hepiniz hatırlayacaksınız. Hepimizin hatıralarında bunu anmadan İş Bankası yolculuğunu anlatan müşteri hatırlamam ben. Kumbara bu dönemde bankanın kurucu genel müdürü Celal Bayar'ın girişimiyle gündeme gelmişti. Ulusal bir ekonominin inşa sürecinde tasarruf adabı yaratmanın ve milli kaynakların bankalar aracılığıyla yerli üretime kaydırılmasının yönlendirilmesinin bir sonucuydu. Kurucumuz Reisi Cumhur Gazi Mustafa Kemal Atatürk o günün sloganını şöyle özetlemişti. Azami tas tasarruf şiarı millimiz olmalıdır. Tasarruf ulusal ekonominin inşasında önemliydi. Çünkü milli iktisat çerçevesinde temel hedef ve iktisadi kurtuluş ülkenin sanayileşmesinde görülüyordu. Türkiye İş Bankası bir ticaret bankası olarak kurulmuş olsa da kurulduğu andan itibaren sanayileşme yüküsüne ayrı bir bağlılığa sahipti. İlk yönetim kurulu başkanı Mahmut Soydan Bey sanayileşmeyi doğrudan sömürüden kurtuluş yolu olarak görüyor ve Türkiye'yi milli sanayini kurmaya icbar eden siyasi ve iktisadi zaruretleri kim bilmez? Davamız basittir memleketimizi ham maddecilikten müstemleke iktisatından kurtarmak istiyoruz diyordu. Böyle bir milli seferberlik için 1930 yılında İş Bankası'nın kurucusu olduğu Milli İktisat ve Tasarruf Cemiyeti bir sanayi kongresi düzenledi, bir sanayi sergisi açtı. Burada İş Bankası'nın yönetim kurulu üyesi Milli İktisat ve Tasarruf Cemiyeti'nin de genel sekreteri Rahmi Bey, Türkiye sanayileşmek mecburiyetindedir memlekette yetişen ham maddelerin sadece rençberi değil, aynı zamanda imalcisi de olmalıyız diyordu. İşte İş Bankası Cumhuriyet'in ilk döneminde madencilik, şeker sanayi, dokuma, sigorta, cam sanayi gibi sektörlere bu vizyonla yoğunlaştı. Daha kurulurken dış ticaret yapacak tüccarı krediyle desteklemeyi, Türk ihracat mallarının en müsait şartlarda ve değer pahasıyla uluslararası pazarlarda satışını kendisine bir misyon olarak seçmişti. Bu uğurda daha 1930'larda İş Limited şirketini inanabiliyor musunuz? Pazarlamaya odaklanacak olan Mısır İş Limited ve İş Comimport şirketlerini kurdu İş Bankası. Bunlarla da sınırlı değil bu vizyon. 1932'de dikkatinizi çekerim. 1932'de Mısır'ın İskenderiye, Almanya'nın Hamburg şehirlerinde şube açtı. Kuruluş yıllarından gelen ve 100 yıl boyunca devam eden ülke ekonomisine, sanayileşmeye, dış ticarete katkı vizyonumuz sayesinde şunu çok rahatlıkla ifade edebilirim. Bu ülkede faaliyet gösteren mikro işletmelerden orta boy işletmelerden en büyük gruplara kadar birçok işletmenin hemen tamamında temelinde İş Bankası'nın harcı vardır. Ülkemizde üretim yapan, ekonomik değer yaratan bu ülkeye bir çivi çakan Sonuçta bu ülkeyi seven ve geliştiren her inisiyatifte finansman kalkınmaya ve altyapıya yönelik bütün proje finansmanlarında şehir hastanelerinden Avrasya tünelinden Osman Gazi Köprüsü'ne enerjiden otoyollara köprülerden limanlara her yerde söylemeyiz İhalardan sihalara arkasında bizim katkımız var bizim aklımız var. Bu tarihi mirastan da görüleceği üzere İş Bankası kendisini hiçbir zaman sadece bir finansal kuruluş olarak görmemiş ve bununla da sınırlandırmamıştır. Bunun sebebi topyekün bir kalkınma için kendimizi ülkemize karşı hep sorumlu hissetmemizdir. Bu yüzden kuruluş yıllarından itibaren dikkatinizi çekmek isterim. İlk özel sermayeli yatırım ve kalkınma bankası, sigorta ve reasyonans şirketleri İş Bankası çatısı altında faaliyete geçmiştir. Bugünse teknoloji alanında hayata geçirdiğimiz yine zamanın ruhunun, dönemin gerektirdiği iştiraklerimizle, girişimcilere verdiğimiz destekle bu misyonumuzu aynen sürdürüyoruz. Bu ülkeye karşı sorumluluğumuzun yine parçası olarak çevre, kültür, sanat, eğitim, bilim, spor, bütün alanlarda kalıcı değer yaratmak, ülkeye ve topluma fayda sağlamak amacıyla hayata geçirmeye devam ettiğimiz inisiyatiflerimizle bu vizyonu sürdürüyoruz bu faaliyetlerimizin arkasında toplumdan kazandığımızı tekrar topluma kazandırma amacı yatar. Bu güzel ülkeyi daha da güzel, daha da iyi kılmak, bizden sonrakilere daha yaşanılır bir dünya bırakmak ülküsü yatar. Şimdi ikinci yüzyılımızın eşiğindeyiz. Dünyada ve ülkemizde ekonomik, sosyal, kültürel birçok değişim yaşanıyor. Bir yandan da teknolojik gelişmeler ve giderek hızı artan, dozu artan dijitalleşmeyi idrak ediyoruz. Bankacılığın kartonlarla, hesap makinalarıyla, fasitlerle, şeritli makinalarla yapıldığı dönemde meslek hayatına başlayan ve sektördeki teknolojik gelişmelerinin çoğuna doğrudan tanıklık etmiş birisi olarak açıkçası ben gümbür gümbür gelmekte olan bu teknolojik dalgayı, üretken yapay zekayı, chat GPT'yi hayretle ama kesinlikle onun da öncüsü olacak çalışmalarla izliyoruz, takip ediyoruz. Dilin sırlarını çözen 3-5 yıl öncesine kadar sadece insan beyninin yapabileceğini sandığımız, düşündüğümüz edebiyat, müzik ve sinema gibi alanlarda dahi son derece etkileyici dokunuşlarla bizi şaşırtan bir yapay zeka çağından geçiyoruz. Böyle bir dünyada cari bilanço sorumluluklarımız kadar hatta belki de daha fazla bankayı grubu geleceğe hazırlamak. Geleceği öngörerek olası tehditlere karşı hazırlıklı olmak, fırsatlara karşı da imkanlardan yararlanacak şekilde bu alandaki sorumluluklarımızı yerine getirmek durumundayız. Kurucu Genel Müdürümüz Celal Bayar 1928 yılında "Rakamların belagatı yanında yapabileceğim en parlak beyanın kıymeti olmaz." demiş. Türkiye İş Bankası 100. kuruluş yıl dönümünde 2024 yılının Haziran ayı itibariyle 2.9 trilyonluk aktif büyüklüğüyle Türkiye'nin en büyük özel bankasıdır. Hane halkı ihtiyaçlarından büyük ölçekli yatırımların finansmanına kadar farklı alanlarda İş Bankası'nın kredilerle Türkiye ekonomisine desteği 1.9 trilyon Türk lirasına ulaşıyor. Bu itibarla Türkiye ekonomisine en büyük desteği sağlayan özel banka hüviyetini koruyor, sürdürüyor. Türkiye İş Bankası çalışanları, iştirakleri ve kurum kültürüyle 100. yılında da sürdürülebilir bir dünya ve toplumsal refaha sahip bir gelecek için akıl ve bilimin ışığında, rehberliğinde, doğa ve insanın merkezine alan girişimleriyle ikinci yüzyılına giriyor. Yüzyıllık geleneğin vizyonuyla istikbale bakıyoruz. Zihnimizde kurucumuzun başarı için yeterli gördüğü tek bir nasihat var. Zeka, dikkat, iffet, teknik ve metotlu çalışmak. Kurucumuz Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere ülkemizin ve bankamızın kurucu kuşaklarını saygıyla anıyor. Konferansımızı onurlandırdığınız için siz değerli misafirlerimize ve saygıdeğer konuşmacılarımıza en içten samimi saygı ve teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun efendim.